Girin.
Nefes.
Tahir.
Bir gelsene benimle. Sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu ki?
Bir gel de soru sorma.
Sen... Sen burayı ne zaman yaptın?
Biraz yardım almış olabilirim.
Ya çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim size.
Ne demek kuzum?
Yenge, yeğenimize az bile da.
Anne, en güzel adam bu adam değil mi?
Evet annem, en güzeli bu oda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Burası Yiğit'in odası.
Kız Canancığım, nasıl buldunuz evimizi? Verecek misiniz Yiğit'e?
Asiye, kızım bir dur da.
E ne edeyim? Bir aksilik çıkacak da Yiğit'i vermeyecekler diye korkarım.
Eviniz de, Yiğit'in odası da gayet ideal bir çocuk için. Sevgi dolu bir aile gibi görünüyorsunuz.
Biz de zaten sevgiden patlayırık burada.
Siz Saniye Kaleli olmalısınız.
He.
Buradaki notlarda sizin bu evliliği onaylamadığınız yazıyor.
Yiğit'i de istemiyormuşsunuz. Doğru mu?
He. İstemedim. Yalan yok. Ama ne zaman haşı kapıdan Kaleli gelini olarak girdi, iş bitti. Bu kapının dışındaki herkes bilsin. Nefes kızım, Yiğit de torunumdur.
Saniye babaanne!
Bizim için en önemli referanslardan biri de çocuğun gözlerindeki ışıktır. Ve Yiğit'in gözleri ışık saçıyor. İzninizle biz kalkalım.
Estağfurullah. Sizin, sizin buyurun ya. Buyurun. Hayırlı günler, hayırlı mesailer. Hayırlı günler, hayırlı mesailer. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Al çocuğunu.
Saniye Hanım çok teşekkür ederim.
Hiç teşekkür etme. O sözler ha bu kapının dışındakiler içindi. Yüreğimdekini siz de biliyorsunuz. Allah da biliyor.
Gel anneciğim.
Bana verme.
Ulan bırak ulan! Bırak ulan! Bir yarışçılara rezil olmadığımız kalmıştı.
Oy çalamadım gitti sürmenle havasını. Oy çalamadım gitti sürmenle havasını. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sürmenle yolun uzak, vur diller bize tuzak. Sürmenle yolun uzak, vur diller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne doğumlar olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda köyümüzde ne doğumlar olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali.
Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı? Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı? Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı? Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı? Gel yanıma yanıma gidelim yali yali.
Oy nefes. Bütün çayları kırmışlar yengem. Sağ kesecek çay kalmamış.
Nasıl? İçtiğimiz çay mı?
Evet, içtiğimiz çay.
Bu içtiğimiz çaylar var ya, onları buradan topluyoruz.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi bakalım, siz kesilmiş çaylıkların üstüne çıkın. Çok güzel yaylandırır.
Şuna bak öyle. Neler öğretiyor çocuklara.
Hadi sen de koş. Yiğit, Ceylan'a dikkat et, tamam mı anneciğim?
Ege bu da kocasından her yan gazlı öğrendi. Tam benzedi Karadeniz gelinine.
Nurhan yenge, o keşanı da ver, keşanı da. Ah, işte şimdi tam Karadeniz gelini oldun. Bir gören olur. Vedat'ın adamları köşe bucak bizi arıyorlar.
Sen artık Karadeniz gelinine benzemiyorsun. Tam Karadeniz gelinisin.
Selamünaleyküm Dursun dayı.
Ve aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tahir, uşağım, çocuklu kadınla evlendiğini biliyorduk. İki çocuklu olduğunu bilmiyorduk. Yakışıyor mu sana?
Ceylan benim kızım değil. Ama olabilirdi de. Teyze sizi rahatsız eden kısmı ne? Çocuklarımızın aşını çorbasını siz mi veriyorsunuz? Hayırdır?
Ne dedin Leman teyze? Duyamadım.
Dayı, sen anama geçen demişsin ha sınırdaki çaylıkları satarsan haberim olsun diye. Kaç dönüm istiyorsun?
Senin şu dik başın var ya. Ölüyorum geberiyorum ben ona. Haydi.